Hayali güzel. Gönül dergahında çileyle pişip, bir ceren peşinden dağları aşıp, o sevda uğruna sahraya düşüp, aşk ile yanmanın hayali güzel. Yüreğim dayanmaz ettiğin naza, silinmez beynime attığın imza. Nefes alır gibi her gün her lahza, hep seni anmanın hayali güzel. Hüzzam makamından çalsa da udum, kışlarda bahara benzer umudum. Aşkın pınarından hep yudum yudum, vuslata kanmanın hayali güzel. Hasret başucunda adın hecede, sensizlik her dakika bu can acıda. Samanyolu kadar uzun gecede, fecre inanmanın hayali güzel. Bolat Ünsal.